Sevgili dostlar, yine günlerden cuma. Herkese hayırlı cumalar diliyorum öncelikle. Evet, şu anda Karlıktepe'deyiz. Erenler Camii burada gördüğünüz gibi. Bir hafta önce bir canlı yayın açmıştım. Ve buranın rezil durumunu sizlerle paylaşmıştım. Bakın şu görmüş olduğunuz devasa büyük alanda otlar bitmiş ya. Burası Kartal Jimnastik Salonu'ydu. Bakın çöplere bakın. Otlar insan boyunda. Haftalardır burada rezil bir durum var. Çöpler alınmıyor. Geçen hafta paylaştım. Niye paylaşıyorum? Bir gazeteci olarak paylaşıyorum. Bir. İkincisi, Kartal'ı çok seviyorum ama ben iki öyle tabelalara Kartal'ı seviyorum sloganı atıp da Kartal'ı batıranlar gibi bir sevgi değil. Şu gördüğünüz alan isterdim ki güzelce biçilsin. Buraya bir kır düğün salonu yapılsa belediyenin, en azından geçici olarak fakir fukara burada evlense. Düğünler ateş pahası. Kartallar da burada evlensin. Bakın. Şöyle gösteriyorum. Rezil duruma bakın. Yüksel İlhan Alanyalı Fen Lisesi'nin tam dibinde burası. Sevgili dostlar. Bakın sandıklar, mandıklar, bidonlar, alkol kutuları. Devasa bir alan bakın. Tekrar gösteriyorum. Şurada Erenler Camii. Burada da Yüksel İlhan Alanyalı Fen Lisesi. Bir ilim yuvasının, bir okulun önünde hemen yanı başında. Şu kutuyu geçen hafta da çekmiştim. Benim Facebook'uma girenler sosyal medyadan göreceklerdir.
Yazıklar olsun Gökhan Yüksel. Yazıklar olsun Kartal'ı yönetenler. Yazıklar olsun Kartal'da muhalefet olduğunu zannedenler. Kartal'da muhalefet olsaydı günübirlik bir organizasyon yapardı. Gelirdi burada bir çöpleri toplarlardı. Herkesin de takdirini kazanırlardı. Kusura bakmayın. Hani bana diyorlar ya AKP'li gazeteci, AKP'li gazeteci. Kusura bakmayın. Herkese söylerim, yazarım da. Tabii muhalefet edecek adamın yargılanmaması lazım. Açıklarının olmaması lazım. Yüz kızartıcı suçlarla yargılanan adamlar muhalefet yapamazlar. Politikacılar birbirlerini çok iyi bilirler. Açtırma kutunu, açma kutumu derler. Yazık. Yani gerçekten Kartallar bunu hak etmiyor. Kim bilir belki de hak ediyor. Bu kadar Karlıtepe'nin insanı var burada. Hiç mi görmüyorsunuz ya? Hiç mi yazmıyorsunuz? Yani hakikaten kızmamak elde değil. Bakın şimdi geliyorum. İyi seyredin. Bakın bu elbiseler geçen hafta buradaydı. Şu halı buradaydı bakın. Diyorum sosyal medyama girin bakın. Devletimiz buraya müdahale edin lütfen. Şöyle müdahale edin. Bir bakanlık en azından buraya sahip çıksın. Hani millet bahçesi yapıyorsunuz ya. Millet bahçesi yapmayın ya. Biçin şurada bir düğün yapsın milletler en azından. Düğün yapsın, taziye yapsın, cenazesini yapsın. Devasa bir alan. Kartallar bunu hak etmiyor. Herkese selamlar, sevgiler.